Biraz önce Sayın Savcı'yı dinlerken salonda korkunç bir canavarın olduğu kanaatine vardım. Çizilen tabloya göre en azgın ırz düşmanı, en müthiş eşkıya ve en eli kanlı cani bile müvekkilimin yanında yeni doğmuş bir bebek kadar masum kalıyor.
Sakin olun, sakin olun.
Vali Bey telefonda sizi bekliyor. Peki.
Buyurun devam edin.
İşte şu gördüğünüz adam, Mısır'daki hapishaneleri dolduran on binlerce insandan çok daha korkunç ve çok daha tehlikeli biridir. Ve mutlaka idam edilmesi lazımdır. Çünkü Sayın Savcının iddiasına göre hançerini memleketimizin kalbine saplamıştır. Senelerden beri harplere ve birçok felaketlere karşı koyan sevgili Mısır'ımız şimdi şu korkunç canavarın hançeriyle ölüm yarası alıyor. Ki bu vaziyette Sayın Savcının istediği ölüm cezası bile azdır. İddia makamı bu davada insaflı, hatta biraz iltimaslı davranmıştır.
Muhterem heyetinizden müdafaa makamının daha ciddi konuşmasını talep ediyorum.
Teklifiniz kabul edilmiştir.
Mahkeme heyetine hançer kelimesinin önce Sayın Savcı tarafından kullanıldığını hatırlatmak isterim. İddia makamının sözleri müdafada kullanılınca ciddiyetini kaybediyorsa orasını bilmem. Hata ise de özür dilerim. İstemeye mani olmak da vicdan hürriyetiyle bağdaşmaz.
Siz müvekkilinizi mi müdafaa ediyorsunuz?
Müsaade ederseniz kaba bir misalle anlatmaya çalışayım. Bir gemideki 100 kişiden 99'u cani olup idama mahkum edilse o gemi batırılamaz. Çünkü bir kişi masumdur. Ve o masum yüzünden gemiyi batıran katil olur.
Müdafaa vekili, müvekkilinin müdafasını bırakıp şeriat propagandası yapıyor. Ceza kanununa göre bu şekilde küstahça konuşması suçtur. Ve beyefendinin yeri müdafaa makamı değil, sanık sandalyesidir.
Ben bu davayı aynı zamanda hem Abdullah'ın, hem bütün Müslümanların, hem de kendi davam olarak müdafaa ediyorum.
Bu sözlerin zapta geçmesini talep ediyorum.
Geçebilir.
Yaz oğlum.
Evet, geçebilir. Geçmese de netice ne olursa olsun aynı şeyleri tekrar edebilirim. Ayrıca bu kutsal davada müdafaa makamı ya da sanık sandalyesinde oturmak benim için önemli değil. Bu bir inanç işidir. İmanımıza saldıranları adaletinizden aldığımız cesaretle durdurmak hakkımızdır. Ayrıca şunu da belirtmek isterim.
Son sözün nedir evladım?
İkindi oldu reis bey. Müsaade ederseniz namazımı kılayım.
Muhterem hakimler, işte size misali. Müvekkilim hakkında idam kararı da verebilirsiniz, beraat de. O bunlarla meşgul değil. O kendini İslamiyet'e adamış, namazını düşünüyor. Hayatla istihza edenleri, dünya nimetleri istemekle suçlamayı takdirlerinize bırakıyorum.
Bir dakika.
Muhterem reis bey, müsaadeniz.
Karar. Gereği düşünüldü. Dava, kararın tevhimi için 2 hafta sonra aynı gün aynı saate talik edildi.